Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş Eylül iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki vaka verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu olacak. Son günlerde aşı oranımız düştü. Bugün daha da azalma görüldü yapılan aşı sayısında arkadaşlar. on üç Ocak'tan bu yana elli üç milyon dört yüz bir bin beş yüz yedi vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk üç milyon dört yüz altmış dört bin dokuz yüz elli iki vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda yüz yedi milyon altı yüz seksen bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı sayısı iki yüz yirmi altı bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde seksen altı virgül sıfır ikiye yükseldi. En az ikinci doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde altmış dokuz virgül doksan sekize yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli üç milyon üç yüz doksan bin sekiz yüz yirmi dokuz vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı birinci doz olarak. on bir Şubat'tan bu yana kırk üç milyon dört yüz otuz dokuz bin yedi yüz doksan üç vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. bir Temmuz'dan bu yana on milyon yüz on iki bin sekiz yüz yirmi bir vatandaşımıza üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplam aşı sayısı yüz yedi milyon altı yüz kırk bir bin dokuz yüz yirmi üçe ulaştı. En az iki doz koronavirüs aşısı yap-, yaptırmış on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasını görmektesiniz arkadaşlar. Kırmızı illerimiz yine doğu illerinde görülüyor. Sarı il sayımız biraz daha fazla. Düşük risk sayımız da dokuza yükseldi. Şimdi en fazla aşı hangi illerde yapılmış onu görelim. Kırklareli, Amasya, Muğla, Eskişehir, Çanakkale, Ordu, Edirne, Balıkesir, Burdur ve orta risk grubundaki İzmir ilinde yapıldı en fazla aşı. En az aşı ise çok yüksek risk grubunda olan Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Ağrı, Bingöl ve Şırnak illerinde yapıldı.
Geçelim bugünkü vaka tablosuna. üç yüz iki bin yüz kırk beş vatandaşımıza bugün koronavirüs testi yapıldı. Düne göre on üç bin civarı düşme görüldü test sayısında, hafta sonu olması nedeniyle elbette. Dün üç yüz elli beş bin iki yüz yirmi altı koronavirüs testi yapılmıştı. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar seksen dört milyon iki yüz üç bin yüz sekiz vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. üç yüz kırk iki bin yüz kırk beş koronavirüs testleri içerisinden yirmi altı bin yüz kırk beş vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığı görüldü. Vaka sayısı düne göre bin civarı düşme görüldü. yirmi yedi bin yüz doksan yedi vatandaşımız dün koronavirüse yakalanmıştı. yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayımız yedi milyonu geçti. yedi milyon on dört bin altı yüz doksan bire ulaştı toplam vaka sayımız. yüz doksan üç vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Düne göre yirmi dokuz, evet yirmi dokuz kişi azaldı. Hatta yirmi sekiz, düzeltiyorum. yirmi sekiz kişi azaldı. iki yüz yirmi birden yüz doksan üçe düştü vefat sayımız. on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden bu yana iki yüz barajının altına düşmüş durumda vefat sayısı. En son on sekiz Ağustos'ta yüz altmış sekiz vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar altmış iki bin dokuz yüz altmış altı vatandaşımız koronavirüse yenik düştü. on dokuz bin yüz doksan dokuz vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre bin üç yüz civarı düşüş görüldü. İyileşen sayımızda dün yirmi bin dört yüz elli sekiz vatandaşımız koronavirüsü yenmişti. yirmi bin altına düştü bugün iyileşen sayımız maalesef. yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayımız altı milyon dört yüz yetmiş üç bin altı yüz elli dokuza ulaştı. Ayrıca bugünkü vaka sayısı bugünkü iyileşen sayısından yedi bin civarı maalesef daha fazla. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı dört yüz yetmiş bir bin beş yüz kırk sekizden iyileşen sayımızın az olması ve vaka sayımızın yüksek olmasından kaynaklı dört yüz yetmiş sekiz bin üç yüz bire yükseldi.
Düne göre yedi bin kişi artış gösterdi aktif vaka sayımız. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vaka sayısı iki yüz otuz iki milyon doksan bin sekiz yüz elliye ulaştı. Dünya genelinde iyileşen sayımız iki yüz altı milyon dokuz yüz seksen yedi bin sekiz yüz kırk beşe ulaştı. Dünya genelinde can kaybımız dört milyon yedi yüz elli dört bin altmışa ulaşmış durumda arkadaşlar. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Size en yakın olan herhangi bir sağlık birimlerinden bir tanesine aşı randevusu alarak aşınızı olmayı unutmayın. Toplumsal bağışıklık için aşı olmazsa olmazımız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.